Purely.
Yalnızca, sadece, saf olarak.
Shore.
Sahil, kıyı.
Convincing.
İnandırıcı, ikna edici.
Loose.
Gevşek.
Romance.
Romantik, romantizm.
Secure.
Güvenli, sağlama almak.
Cite.
Anmak, bahsetmek, alıntı yapmak.
Wander.
Gezmek, dolaşmak.
Joint.
Bağlantı, ek yeri, müşterek.
Territory.
Bölge.
Instant.
Anlık.
Stable.
İstikrarlı, sabit.
Philosophy.
Felsefe.
Subsequently.
Sonradan, daha sonra.
Alter.
Değiştirmek.
Aspect.
Hal, görünüş, bakış açısı.
Exclusively.
Münhasıran.
Increasingly.
Giderek, artan bir şekilde.
Delightful.
Çok hoş, keyifli.
Accumulate.
Biriktirmek, toplamak.
Curious.
Meraklı, tuhaf.
Distract.
Dikkatini dağıtmak.
Consequence.
Sonuç, özellikle hoş olmayan sonuç.
Jew.
Yahudi.
Plain.
Sade, düz, yalın.
Fraction.
Kesir, fraksiyon.
Opponent.
Karşı taraf, rakip.
Useless.
Faydasız, kullanışsız.
Dig.
Kazmak.
Assign.
Atamak, görevlendirmek.
Distract.
Dikkatini dağıtmak.
Cite.
Anmak, bahsetmek, alıntı yapmak.
Consequence.
Sonuç, özellikle hoş olmayan sonuç.
Jew.
Yahudi.
Plain.
Sade, düz, yalın.
Philosophy.
Felsefe.
Subsequently.
Sonradan, daha sonra.
Loose.
Gevşek.
Assign.
Atamak, görevlendirmek.
Accumulate.
Biriktirmek, toplamak.
Dig.
Kazmak.
Exclusively.
Münhasıran.
Useless.
Faydasız, kullanışsız.
Aspect.
Hal, görünüş, bakış açısı.
Secure.
Güvenli, sağlama almak.
Purely.
Yalnızca, sadece, saf olarak.
Joint.
Bağlantı, ek yeri, müşterek.
Curious.
Meraklı, tuhaf.
Wander.
Gezmek, dolaşmak.
Shore.
Sahil, kıyı.
Increasingly.
Giderek, artan bir şekilde.
Fraction.
Kesir, fraksiyon.
Romance.
Romantik, romantizm.
Territory.
Bölge.
Convincing.
İnandırıcı, ikna edici.
Instant.
Anlık.
Delightful.
Çok hoş, keyifli.
Opponent.
Karşı taraf, rakip.
Stable.
İstikrarlı, sabit.
Alter.
Değiştirmek.
Purely.
Yalnızca, sadece, saf olarak.
Territory.
Bölge.
Philosophy.
Felsefe.
Accumulate.
Biriktirmek, toplamak.
Joint.
Bağlantı, ek yeri, müşterek.
Loose.
Gevşek.
Consequence.
Sonuç, özellikle hoş olmayan sonuç.
Convincing.
İnandırıcı, ikna edici.
Shore.
Sahil, kıyı.
Delightful.
Çok hoş, keyifli.
Distract.
Dikkatini dağıtmak.
Sight.
Anmak, bahsetmek, alıntı yapmak.
Useless.
Faydasız, kullanışsız.
Aspect.
Hal, görünüş, bakış açısı.
Jew.
Yahudi.
Alter.
Değiştirmek.
Secure.
Güvenli, sağlama almak.
Instant.
Anlık.
Wander.
Gezmek, dolaşmak.
Exclusively.
Münhasıran.
Stable.
İstikrarlı, sabit.
Opponent.
Karşı taraf, rakip.
Fraction.
Kesir, fraksiyon.
Dig.
Kazmak.
Subsequently.
Sonradan, daha sonra.
Curious.
Meraklı, tuhaf.
Romance.
Romantik, romantizm.
Assign.
Atamak, görevlendirmek.
Increasingly.
Giderek, artan bir şekilde.
Plain.
Sade, düz, yalın. Yalnızca, sadece, saf olarak.
Purely.
Bölge.
Territory.
Felsefe.
Philosophy.
Biriktirmek, toplamak.
Accumulate.
Bağlantı, ek yeri, müşterek.
Joint.
Gevşek.
Loose.
Sonuç, özellikle hoş olmayan sonuç.
Consequence.
İnandırıcı, ikna edici.
Convincing.
Sahil, kıyı.
Shore.
Çok hoş, keyifli.
Delightful.
Dikkatini dağıtmak.
Distract.
Anmak, bahsetmek, alıntı yapmak.
Cite.
Faydasız, kullanışsız.
Useless.
Hal, görünüş, bakış açısı.
Aspect.
Yahudi.
Jew.
Değiştirmek.
Alter.
Güvenli, sağlama almak.
Secure.
Anlık.
Instant.
Gezmek, dolaşmak.
Wander.
Münhasıran.
Exclusively.
İstikrarlı, sabit.
Stable.
Karşı taraf, rakip.
Opponent.
Kesir, fraksiyon.
Fraction.
Kazmak.
Dig.
Sonradan, daha sonra.
Subsequently.
Meraklı, tuhaf.
Curious.
Romantik, romantizm.
Romance.
Atamak, görevlendirmek.
Assign.
Giderek, artan bir şekilde.
Increasingly.
Sade, düz, yalın.
Plain.
Çok hoş, keyifli.
Delightful.
Anmak, bahsetmek, alıntı yapmak.
Cite.
Güvenli, sağlama almak.
Secure.
Felsefe.
Philosophy.
Bölge.
Territory.
Faydasız, kullanışsız.
Useless.
Karşı taraf, rakip.
Opponent.
Hal, görünüş, bakış açısı.
Aspect.
Sahil, kıyı.
Shore.
Sade, düz, yalın.
Plain.
İnandırıcı, ikna edici.
Convincing.
Kesir, fraksiyon.
Fraction.
Biriktirmek, toplamak.
Accumulate.
Dikkatini dağıtmak.
Distract.
Meraklı, tuhaf.
Curious.
Sonuç, özellikle hoş olmayan sonuç.
Consequence.
Değiştirmek.
Alter.
Gevşek.
Loose.
Giderek artan bir şekilde.
Increasingly.
Romantik, romantizm.
Romance.
Yahudi.
Jew.
Sonradan, daha sonra.
Subsequently.
Atamak, görevlendirmek.
Assign.
Münhasıran.
Exclusively.
Anlık.
Instant.
Gezmek, dolaşmak.
Wander.
Kazmak.
Dig.
Bağlantı, ek yeri, müşterek.
Joint.
İstikrarlı, sabit.
Stable.
Yalnızca, sadece, saf olarak.
Purely.
Meraklı, tuhaf.
Curious.
Bağlantı, ek yeri, müşterek.
Joint.
Yahudi.
Jew.
Biriktirmek, toplamak.
Accumulate.
Kesir, fraksiyon.
Fraction.
Kazmak.
Dig.
Hal, görünüş, bakış açısı.
Aspect.
İnandırıcı, ikna edici.
Convincing.
Atamak, görevlendirmek.
Assign.
Sahil, kıyı.
Shore.
Yalnızca, sadece, saf olarak.
Purely.
Sonradan, daha sonra.
Subsequently.
Sade, düz, yalın.
Plain.
Anlık.
Instant.
Güvenli, sağlama almak.
Secure.
Felsefe.
Philosophy.
Münhasıran.
Exclusively.
Dikkatini dağıtmak.
Distract.
Giderek artan bir şekilde.
Increasingly.
Romantik, romantizm.
Romance.
Sonuç, özellikle hoş olmayan sonuç.
Consequence.
Bölge.
Territory.
Karşı taraf, rakip.
Opponent.
Değiştirmek.
Alter.
Gevşek.
Loose.
İstikrarlı, sabit.
Stable.
Çok hoş, keyifli.
Delightful.
Anmak, bahsetmek, alıntı yapmak.
Cite.
Faydasız, kullanışsız.
Useless.
Gezmek, dolaşmak.
Wander.